Madem Allah sonsuz merhamet sahibi, o zaman bu savaşlara, patlamalara, haksızlıklara nasıl izin veriyor? Bu soru hem inananların hem de inkarcıların zihnini epeyce meşgul ediyor. Bu videomuzda Allah'a inanan fakat şüpheye düşenleri muhatap kabul ederek bir açıklama yapacağız. Soruda sadece Allah'ın Rahman, yani bütün yaratılmışlar hakkında hayır ve rahmet dileyen ismi esas alınmış. İş böyle olunca da dünya hayatındaki sıkıntılar, musibetler, haksızlıklar izah edilemiyor. Halbuki Allah'ın binbir isminden sadece birisi Rahman, bir diğeri de Kahhar ismi. Kahhar ise zalimleri cezalandıran isim. Bu sorunun çözümü dünyaya bakış açımızla tamamen doğru orantılı. Bu dünya insanların imtihan meydanıdır. Gerçek saadet ve azap diyarı ölüm ötesindedir. Nasıl ki sınavda öğrencilere sorular sorulduktan sonra öğrenciler diledikleri cevabı vermeleri konusunda serbest bırakılır, aynen öyle de bu dünya hayatında da insanlar diledikleri davranışları yapmakta özgür bırakılmışlardır. Aksi halde şöyle bir manzara ortaya çıkar. Tüm kötülükler ilahi bir el tarafından engellense, anında tüm zulümlere müdahale edilse, dünya bir sınav yeri olma özelliğini kaybeder. İnananla inanmayan, zalim ile mazlum arasında hiçbir fark kalmaz. Bir hadis-i şerifte, dünyada rahat yoktur ifadesi geçmektedir. İlahi ferman, insanın bu dünyada imtihan edildiğini defalarca nazara vermektedir. Bu Rabbani uyarı çerçevesinde şu gerçeği hemen kavrarız. İmtihanda rahat yoktur. Bir başka hadis-i şerifte de, dünya ahiretin tarlasıdır buyurulmaktadır. Tarlada rahat yoktur. Rahat, ekimi tamamlayıp hasat aldıktan sonra başlar. İnsan son dakikasına kadar ekimle meşgul olduğuna göre gerçek rahat bu dünyada değil ahirettedir. Abdülkadir Geylani bir eserinde acılara sabırla karşılık verdiler, tatlı oldu der. Nefsimizin hoşuna gitmeyen soruların başta gelenleri hastalıklar, musibetler, savaşlar, yoksulluklar ve ölüm. Tüm acılar birer imtihan sorusu. Cevabı sabır. Meyvesi ise tatlı cennet nimetleri. Sıkıntı ve musibetler onları sabır ve rıza ile karşılayan bir kulun manevi makamını yükseltiyorlar, kalbini saflaştırıyor, ruhunu olgunlaştırıyorlar. İnsanlar acılara sabretmekle kamil bir insan oluyorlar. Bu dünya hayatının asıl amacı da bu değil mi zaten? Cennete layık bir kul olma yolunda bir terbiye sürecinden geçmek. Bu gerçeği şu hadis bize ders veriyor.
Belaların en büyüğü peygamberlere, sonra evliyaya, sonra diğer özel kullara gelir. Dinler tarihi bunun en güzel örnekleriyle doludur. Başta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere diğer peygamberler ve Allah'ın veli kulları, başta hastalık olmak üzere türlü musibetlere, diğer insanların zulüm ve haksızlıklarına maruz kalmışlardır. Hepsi de sabır içinde şükretmişlerdir. Ve bize harika bir rol model olmuşlardır. Kadere iman eden bir mümini şu bakış açısı son derece rahatlatır. Kaderin her şeyi güzeldir, hayırdır. Ondan gelen şer de hayırdır, çirkinlik de güzeldir. Çünkü müminler hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanır. Onun bütün isimleri güzel olduğuna göre, görünüşte çirkinlik olarak algılanan olaylar da hakikatte güzeldir. Önemli olan güzel gören güzel düşünür, hakikatini içselleştirebilmektedir. Yani ilkbaharda yağmur ve çamurların arkasında güzel bahar çiçeklerini görebilmektir. Allah bir kutsi hadis-i şerifinde bizlere şöyle buyurur. Rahmetim gadabımı geçti. Din bilginleri bu hadisin bir yorumunda şöyle yapmaktadırlar. Yaşanan her kötü olayın rahmet yani olumlu tarafı, olumsuz tarafından üstündür. Bu bakış açısına sahip olan mümin, sabır kuvvetini doğru kullanarak bütün sıkıntılarla baş edebilir. Mevlana'nın da dediği gibi, sopayla kilime vuranın amacı, kilimi dövmek değil, tozunu almaktır. Sonuç olarak dünyadaki zulüm, haksızlık, acı, musibet, aynı zamanda ahiretin de varlığının en büyük delilidir. Bediüzzaman'ın enfes tabiriyle, zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkemeyi kübraya bırakılıyorlar.